Migros TV'ye hoş geldiniz. Ben Nermin Gül. Bugün sizlere çok pratik, zamanla yarışır bir tarif vereceğim. Peki bu tarifin özelliği ne? Bu tarifin özelliği hem şık olması, hem gösterişli olması, hem de böyle alelacele bir misafir kapıyı çaldığında yapabileceğiniz bir tarif olacak. Zamanla yarışır tarifim için malzemelerimi aldım. Hemen geldim. Şimdi koyulacağız tabii ki işe. Kıymamı da aldım. Püreli tepsi kebabı yapacağız. Evet, muhteşem bir tarif. Patateslerimizi haşlayacağız. Sonrasında muhteşem, güzel, lezzetli bir püre yapacağız. Arkasından da güzel bir tepsi kebabının iç harcını hazırlayacağız. Soğanımızı şöyle pratik bir şekilde hemen çok minik bir şekilde doğrayalım. Şu ayar benim için kafi. Sonrasında kıymamızı alıyoruz. Pul biber ve tuzumuz var. Onu ilave ediyorum. Bir adet yumurtam var. Yoğurduğumuz harcı elimizle şöyle tepsinin zeminine bastırarak güzel güzel yerleştiriyorum. O kadar güzel bir tablo ki bakın şipşak yapıyoruz. Gerçekten malzemeleriniz hazırsa zamanla yarışır bir tarif yani. 2-3 dakika içerisinde hazırlıyorsunuz. Şu şekilde kıymalı kısmını hazırladık ve tepsimizin zeminine güzelce yaydık. Şimdi hemen böyle salçalı bir sos yapmak istiyorum etimin üzeri için. Bu arada Migros'un salçasını da çok seviyorum gerçekten. Hem koku olarak hem de böyle koyuluk açısından oldukça iyi. Şimdi sizinle birlikte şöyle püreli kebabımızın et kısmına gezdiriyorum sosunu. Zemin kısmı bu şekilde hazırladık. Fırınımızı açtık. 180 derecelik ayara getirdik. Zemin kısmını da hazırladık. Bu şekilde biraz kebabımızı pişireceğiz. Kebap pişerken patates püresini hazırlayacağız. Patates püresini de en son aşamada üzerine serip tekrardan fırına vereceğiz. Ama şimdi önce bir miktar pişirelim.
Şu şekilde güzel kıvamlı bir patates püresi elde ettim. Bunun içerisine şöyle bir miktar tuzumu ilave ediyorum. Biliyorsunuz patates tuzu seviyor efendim, o yüzden koyabilirsiniz. Yumuşamış tereyağı ihtiyacımız var. Püreli tepsi kebabı hazırlıyoruz ve püresi de hazır hale geldi. Kebap zaten fırında pişiyor efendim. Şimdi biz de üzerine süslemesine geçeceğiz. Zamanla yarışıyoruz dedik. Onun için elimizi biraz çabuk tutmamız gerekiyor. Püremizi hazırladık ve kenara alıyoruz. Fırından da mis gibi kokular mutfağıma yayılmaya başladı. Bakın nasıl fokurduyor. Bu şekilde biraz fokurdadıktan sonra of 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 salçasıyla da özleşmiş. Evet, şimdi hemen üzerine patates püresini koyuyorum. Evet, püremizi güzelce yaydık. Şimdi şöyle domateslerimizi yarım ay şeklinde tepsimin içerisine koyuyorum. Evet, şimdi güzelce üzerini süsledikten sonra fırın yolculuğuna gönderiyoruz. Migros TV izleyicileri için zamanla yarışır muhteşem bir tepsi kebabı yaptık, püreli hem de. Daha ne olsun efendim. Hem yapımı kolay, pratik hem de gösteriş olarak oldukça sunumu şık bir tarifimiz oldu. Şöyle sizler için çıkartıyorum. Yanına dilerseniz pilavla, dediğim gibi dilerseniz bulgur pilavıyla da servis edebilirsiniz. Şöyle alalım. Şöyle göstereyim. Gerçekten diyecek söz yok. Tabağımıza bırakıyoruz. Zamanla yarışır muhteşem bir tarif daha hazırladık sizler için. Umarım hoşunuza gitmiştir. Migros TV YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ve özellikle tarifi denedikten sonra yorumlarınızı videonun altına bırakmayı da unutmayın. Çok da mutlu olurum yorumlarınızı okumaktan. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Tekrardan güzel tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.